Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars evet dünya şampiyonasını animasyonunu izleyeceğiz arkadaşlar. Güzel bir animasyona benziyor arkadaşlar. Her yıl 2018'den beri Dünya Kupası olur Brawl Stars'ta. Tahminime büyük ödül 1 milyon TL. Arkadaşlar, e-sport takiler oynayabiliyor arkadaşlar. Her yıl şampiyona özel bir elbise üretiliyor arkadaşlar. Evet. Animasyon güzel bir animasyona benziyor ve başlayalım. Evet. Evet arkadaşlar, güzel bir animasyon. Evet, Colt oradan Piper vuruyor. Evet. Durum 9-9'du. Onu alan kazanacak ve kazandılar. Ve bitti arkadaşlar. Güzel bir video. Kısa oldu ama seveceğinizi tahmin ettim arkadaşlar. Güzel bir videoya benziyor. O yüzden paylaştım. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videolar sevilirse devamı gelecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Güle güle.